Bir zamanlar, büyük bir ormanın içinde küçük bir kuş yaşarmış. Adı Zıp Zıp'mış. Zıp Zıp, diğer kuşlar gibi hızlıca uçamazdı ama çok cesurdu. Her gün ağaçların arasında, çiçeklerin etrafında hoplayıp zıplar, arkadaşlarıyla oyunlar oynarmış. Ancak bir hayali vardı: tüm dünyayı görmek. Bir gün, yaşlı bir baykuş ona yaklaşmış. "Merhaba küçük kuş, neden bu kadar üzgünsün?" diye sormuş baykuş. Zıp Zıp, bütün kuşlar gökyüzünde süzülebiliyor, ben zıplayabiliyorum. Ama nasıl dünyayı göreceğim, demiş. Baykuş, bazen, büyük yolculukları yapmak için büyük kanatlara gerek yoktur. Cesaretin ve azmin yeterli olur, demiş. Zıp Zıp, ertesi gün sabah erkenden uyanarak ormandan çıkmaya karar vermiş. Her zıplayışında biraz daha uzağa gitmiş. Yolculuğu sırasında bir dereye rastlamış. Dereyi geçmek zor görünüyormuş. Zıp Zıp, taşların üzerine zıplayarak karşı kıyıya geçmiş. Zıp Zıp bir dağa tırmanmış ve zirveye ulaşmış. Orada, büyük bir kuş sürüsüyle karşılaşmış. Bir kuş ona gülümsemiş ve, "Sen zaten başladın, yolculuk adım adım yapılır," demiş. Zıp Zıp, o günden sonra dünyayı görmekten hiç vazgeçmemiş. Biliyor ki, bazen yolculuk, sadece cesaretle başlar.